Çünkü zaten ben öyleyim. Slenderman'im zaten. Allah üç yüz altmış beş derece açtı. Yardım edin, bacakları kırıldı. Evet, oraya kemik kırılma sesi. Kazanamazsan yazıyor, bak sen elleri. Balıkçı Hasan bir yerini eli gel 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 gel. otuz bir Sevda otuz bir. Evet. Sen Adana plakasında otuz bir yazıyor. Türk abi otuz dört olsan ne herhalde? Türk plakası. Hayır. Kaçırdım bir tanesini. Ama hayır. Hop. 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 Üçüncüsü de açıldı. Yok yani. Sağ klik yapmayı mı deneyeyim ben? E neden aşağı indirmiyorsunuz? Hop. Hop. Hayır! Arkadaşlar gerçekten çok zor ya. Tutunuyorum iki saattir. Yere düşmemek için tav- Hayır. Kaçırdım. Çok zor şu an. Hayır. Gücüm bitti. iki üç tane kolumla tutuyorum. Hayır ya, gücüm olamaz. Alper Tuğ, hadi kazanırsın, takımdan düşme. Düşme, evet. Sen Adana plakası mısın da öyle bir şey yapıyorsun ha? Seni plakaya yazdırmak Sevda. Ben senin gibi araba bir araba e, araba plakası açarım bak seninle aynı şeyinden. Araba plakalarında da şey yok. Araba plakası açarım bak, hiç iyi şeyler yapmıyorum ben araba fabrikalarında. Ne yapıyorum biliyor musun? Mesela birisinin adını oraya yapıştırıyorum, şey açıyorum, sonra araba ona çarpıyor ve patlıyor. Seni araba plakasına dönüştürürüm. Kaybettik. Evet arkadaşlar, diğer şeye devam ediyoruz. Evet, bu kutuların üzerine kırıyorsunuz bak, tamam mı? Sonra kırdıktan sonra kılıcı alıp bak e, arkanıza saplıyorsunuz. Güzel işi. Sonra buradan e, yine şey yapıyoruz. Şuradaki şeyi aaa diye saplıyorsunuz, tamam mı? Aa diye bağırıyorsunuz. Sonra burada saplıyorsunuz aa diye, tamam mı? Tabii sonra buraya bağlıyorsunuz kendinizi, aa oluyor. Evet, gördüğünüz gibi ölmeye yaklaştı. Neyse. Balıkçı Hasan. Aha geldi. Şuraya kazalım.
Al şuraya editör şuraya Mete iki bin, iki bin on yedi iki bin, iki bin yirmi üç yaz. Çünkü gece onun balığını tutacağım. Evet balık at. Evet gelsin birisi bak tutuyorum bak gel yakalayın. Abi bir şeyler geliyor. İşte bu sürekli kazanıyoruz. Atın lan şunu tut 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 tut. Balık yakalayacağım bak çekme. Birisi de gelir değil mi? Siz de to yer toprakla dönüyorum. Hades özellikle seni al. Hades belki bir yerine sokarsın örümcek, örümcek adam çizgi filmdeki gibi. Böyle gece gece cebine sokarsın böyle aynı. Al lan. Ha. Al sana al. Birazcık senin mezarını kazıyorum. <laughs> Ben şunu çekişte vurdum. Onu yiyorum. Ben balık yemeyi sevmiyorum. Onu yedim. Prolisa diyor. otuz birli sevda diyor. otuz bir sevda yeri. Evet. Birisi küfür etti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu çok büyük bir saygısızlık. Bitti. Bak bu sefer düzgün yürüyün, tamam mı? Hop geri bir. Ya bir başka takım herhalde ya da hep ya. Bak bu sefer doğru yürüyor, tamam mı? Bak seni kuyruğuna sokarım başka hayvan. Kuş beynini takarım sana. Sana bak bu. Ben buna kuş beyni taktım geri geri yürüyor. Gördün mü? Çok yavaş gidiyor. Ben ben Hades'i ben Roid toprağı arayacağım. Neden Roid mesela yani? Neden metal toprak değil yani? O yüzden eğileceğim. Pırt kaka pırt kaka osuruk yazıyor kadın. Pırt kaka osuruğu eli. Şuna. No. Ay sen. Mobilde sadece geçmiyor ki bu yer. Kuzciyette hard'da on the P C. Nasıl yol zor? Hayır ben P C'den oynuyorum şu anda. Bismillah yazmışız. Acı. Acılı badem evet. Nedense birisinin adı fırtkaka osuruk. Öyle bir şey attı kaka. Evet fırtkaka osuruk eğlenecek. Lisa. Evet Lisa. İnşallah senin kafana e, akrep geçer. Dinozorlu akrep olursun böyle. Dinozorlara sokarsın. <laughs> Timur Khan yüz kırk iki lanet olsun. Gençlik bitmiş hiç.
<coughs> Evet. <coughs> Nasıl söylüyor? Seni gençliğim bitmiş. <coughs> Benim ikisi bitiyormuş ya. Şaka yaptım tabii ki de. Helal et. İnşallah senin de şu sokar. Bari, bari mutlu olursun hadi. Bye. Pro liste mi? Acılı badem neden pro liste diyor? Arkadaşım yok sizin. Ne zormuş zaten. Vay be. Alem mi? Alex olması lazım. Adı neymiş bakalım. Beş yıllık tesis. <laughs> Lisa. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Hadi sak sen ol hadi. otuz bir S'de otuz. Video çıktığını galiba aldı. Sizi, sizi seviyorum, bye. Ben olsaydım o kadar e, pozitif düşmezdim. İki, iki Lisa işte bu. otuz bir. Evet, Edirne plakası olmaya plaka yapmaya olmaya çok yaklaştı. Acun onu plaka yapacak. <laughs> Ben de şeytan çıktı. Icon'lu birisi İngilizce yazıyor. Ben daha Türkçe yazar zor söktüm. Sen nasıl İngilizce söküyorsun ya? Evet. Kaplumbağa deden. Neden mi kaplumbağa deden tabii ki de. <laughs> Hü diye alıyor Lisa. Al bunu kullanırsın. <laughs> Acı sen evet al onu kullanırsın. Ben de birazcık şeytan olmaya başladım. Si Brand Pişim mi? Edgar şey şey. Evet. Ben kimin hü diye ağlıyor. Öyle ağlamamış. Bak böyle ağlıyor. <laughs> Benim Hades gerçekten hakkını verdi. Aa, sıkıştım. Wait. Sıkıştım ben ya. <laughs> Aynen sıkıştım ben oraya. Ben sıkıştım ama yani. Ha? Ya geri geldiğim yere geldim. Ay sıkıştım. <laughs> Şuraya git, şuraya, şuraya ya. Ben neden oraya?
Ben pil sana git. Şuraya. Sonra önü kesmeye çalış. Hadi Esma. Sana oy verdim. <clears throat> Çapraz çapraz çapraz. Olamaz. Acılı badem. <laughs> Arkadaşlar. Ah, gel. Galaksi kızı. Acılı badem öldü. O kadar acılı değil misin? Üzerine ayran döküldü. Üzerine ayran döküldü.
I don't deny there
Üzerine ayran döküldü. İyi şanslar arkadaşlar.
are but mankind won't be destroyed.
Hayır yazacağım.
The fact that you and I are working here together is evidence of that.
Hayır, no şanslar. Ben de ne kadar kötü birisi. Kesin bizim takım kazanmadı bak. Hades de gelmiş. O kadar sen tanrıydın. Sana ne oldu ya? İng- Amerika mı İngiliz mi? Öyle bir şeyin tanrısıydın sen. Buranın savaş mı? Bir şeyin tanrısı olduğunu biliyorum ama. Ama güçlü olmadığını biliyorum. <laughs> Ama o kadar güçlü olmadığını biliyorum. Bak yakıyorum. Open English. Bizim takımdan Pırtkak Osuruk diye birisi vardı. O nerede? Pırtkak Osuruk <laughs> nerede? Bak Acun'un adı sana iyi bir para veririm, anladın mı? Eskişehir'de bana yazığı götür. Hayır. At kaşırı getiririm bak sana. At kafasını keserim buraya getiririm. Arkana gözlüğünü getiririm bak buraya. Bütün YouTuber'ların şeyini getiririm sevdiği. Mesela benim kolum var. Altı tane. Bunlar zaten eskimişti. Bir tanesini sana veriyor. Hayır. Bunlar antika bin altı yüz yetmiş yılda. bin altı yüz yetmiş bir yıl daha bekliyorum.
Biriniz de düzgün yürüyün ya. Biriniz de düzgün yürüyün. Bak ben de... Evet dur sen orayı şey yap. Üşüdüm. Acun acun lahmacun, benim çorabım yok. Bak benimkisinin arkası yırtık, bak göstereyim arkadaşlar. Acun benimkisinin arkasını yırttı. Gördüğünüz gibi şuradaki şeyler hep şey, gördünüz mü? Üşüyorum. Kameramı açmadım, açmamamın sebebi ise yaz çünkü. Evet yazdı ne? Ne gelir? Tabii ki de en kalın kıyafetler giyilir ki ateşin yanına geçirirsin ve Slenderman <laughs> şaka yaptım tabii ki de. Heh, ne güzel düzgün yürüyorum gördüğünüz gibi. Acılı badem veriyorum, üzerine ayran dökülmüş zaten mesela. Üzgünsün he. Kazanmışsın sen, nasıl üzgün oluyorsun? Yeni yazıyorsun işte. Eleanor T R. YouTube. YouTuber o şey veriyor, Y, Y, Y T veriyordu ya bak. Bu YouTube'u da tüp seviyorum. Ee, Rockin'ı da Rocky, Rockin'i de seviyorum. Tübü destekliyorum. <laughs> Alem mi? Alem e, like that bla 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 diyor. Bizim Türk ekip olabilir. Ben arkadaşlık isteği, isteği göndereceğim ya. Ekip kurmaya çalışacağım. Çok komik olur bak. Grizzly'e bir tane arkadaşlık isteği at. Friends to quiz at. Bir tane Alena at şu. Evet sen de quiz at. Bir de Hades'e at ya. Ekip. <laughs> Şuradan ekip. No! <laughs> Şaka yaptım. Benim ekibe ihtiyacım yok. <laughs> Ay. Şaka yaptım tabii ki de. Yorumları Roblox'taki adınızı yaz.
Kabi kızmıyorsun. O ne ya? Ben çetin sokacağım ne? V I P ne, ne demek biliyor musun V I P? Vahşi. Vahşi. Survivor. Aslında e, vahşi, tamam mı? Prenses. Vahşi acılı dürümlü vahşi dolunay. Dolunay ayın altında yanıyorum ben. En kızıl bir dolunayım. Enes Batur'un şarkısı. Dolunaydı da neyse. İnşallah kafana dolunay çarpar Hades. Hakkınızı helal edin diyor. Evet, hakkınızı helal edin. Tamam ediyorum ya. K S, K S kulaklığımı takıyorum ya. <laughs> Çok pahalı bu. Puh. O kulaklığı ben almamıştım. Bitmişti be. Sana bay bay. <laughs> Sen görürsün şimdi. İnşallah sana ederiz. otuz bir ise otuz I yazıyor. Ee, ben onları yazmıştım. Ne? Efsaneler ölmez. Ee, otuz bir o Sevda asla efsaneler. Evet, efsaneler. <laughs> Şimdi birazcık çorba koyayım senin şeyine. İnşallah sen de eğlenirsin. Ne? Planet Games. Ama oyunu bıraktım. Nerede benim? Nerede? Roblox'ta hep benim. Böyle insanlar buluyor değil mi? Yok, Acun Acun lan. Neymiş lan?
Three, two, one.
Bak P C'den oynamak çok kolay. Gördün bak, çok rahat. Ben pis. Benim şeyim neden sıfır? Parça bak ya. <clears throat> Acun bak sana Robux veririm. Ben şuradan. Bak çok zor. <clears throat> Geri getirmek bak imkansız. Neden biliyor musun? <laughs> Çünkü lahmacun. Seviyorum. Hayır. Hayır. <clears throat> Hayır. Olamaz. Hades bir puan olmuş. Savaş şansı. Böyle kolay yolu vermiş ya. Ne zor yolla uğraşacaksın. Aa, sıfır puan. Oo, sıfır puan. Çok güzel bir şey.
Böyledir inşallah ya. İnşallah ömür blokları yoktur ha. <clears throat> İki olmuş Hades. Neyse inşallah ben... Hayır. Olmaz, ben eğleneceğim. Ya da eğleneceğim. Şu heykelin parçasını koy. Aa! Acım ben neden sevmiyorsun? Neden böyle bir şey yaptın bana? Burada takılı kaldım bak. O, o senin cız. Ben hep neden hemen oyunda bak karşılaşıyorum hep ya. Aa, üç olmuşsun, daha neyle uğraşıyorsun? Oyunun taktiğini buldum bak. Çok profesyonel, çok rahat bak. Ne gerek var yani stres yapmaya, değil mi? Bak kolay aslında ya. Bu daha kolay öbürkünden. Hadi al şunu. Hayır, bir olay.